Uzun bir süre sonra yeni bir Street Fighter filmi izleyeceğiz ve bunun için ne kadar heyecanlı olduğumu tahmin bile edemezsin. on altı Ekim iki bin yirmi altı içinse yeni bir Street Fighter filminin fragmanı yayınlandı. Fragmandan ziyade daha çok bir teaser aslında. Telif hakları sebebiyle teaser'ı buraya veremiyorum ama kendini ciddiye alan bir hikayeden ziyade daha geyik, daha eğlenceli bir komedi filmi bizi bekliyor olacak gibi gözüküyor. Zaten yönetmenine de baktığınızda bir tanesi kısa film olmak üzere beş tane falan bir filmi olması gerekiyor. Hemen hemen hepsi de komedi filmleri zaten. Ayrıca şunu söylemeliyim, karakter dizaynlarını genellikle çok beğendim. İsterseniz birazcık bu dizaynlara değinelim. Bir de ilk dikkatimi çeken benim Cody Rhodes'un Guile oynaması. Önceki filmi çocukken izlediğimde çok hüsrana uğramıştım çünkü yani sadece Jean-Claude Van Damme vardı karşımda. Ki o da kariyerinin en kötü döneminde falandı. Yine Ryu bence en başarılı bulduğum dizaynlardan. Ayrıca Jason Momoa'nın oynayacağı Blanka bence çok başarılı bir dizayn olmuş. Yine fifty Cent'in canlandırdığı Balrog da bence en başarılı dizaynlardan bir tanesi. Ve öğrendiğim an garip bir şekilde kahkaha attım. Akuma'yı Roman Reigns canlandırıyor. M. Bison'ı ise James Gunn filmlerinden sıkça gördüğünüz, özellikle de Guardians of the Galaxy, yeni Suicide Squad filminden gördüğünüz bu abimiz canlandırıyor. E. Honda'yı oynayacak abimiz gerçekten bir sumo güreşçisiymiş. Ve Ken'in dizaynını da çok beğenmedim açıkçası. Dhalsim'in dizaynı da bence çok başarılı olmuş ama ben kuru kafalı kolyeyi görmeyi tercih ederim. Joe adında da bir karakter filmde yer alacak. Bazı kişiler bunun film için yeniden yazılmış bir karakter olduğunu düşünmüş. Hatta ben ilk gördüğümde Luke zannetmiştim. Sonra karakterleri inceleyince fark ettim. Bu karakter ilk oyundan arkadaşlar. Bu şekilde Julie adında bir karakter daha var. Bu dördüncü oyundan tanıdığımız Juri karakteriyle karıştırılmış bazı yerlerde. Yanlış hatırlamıyorsam Alpha serisinde gözüküyordu. iki veya üçüncü oyun olması lazım. Tüm bu saydıklarımın haricinde Chun-Li, Vega, Zangief, Dan Hibiki, bu arada favori dizaynlarımdan bir tanesi. Beşinci oyundan tanıdığımız Don Savage, umarım ismini doğru telaffuz etmişimdir. Bir Cammy, şu anda bu filmde kesin yer aldığını bildiğimiz karakterler. Dikkatimi çeken bir şey daha var. Sagat nerede? Peki bu konu hakkında sizin düşünceleriniz nedir? Hepinizi yorumlarda bekliyorum. Hatta siz de film hakkındaki teorilerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da bu bahsettiğim dizaynlardan en çok hangisi hoşunuza gitti? Görüşmek üzere.